Hz. Adem Aleyhisselam Cennetten neden çıkarıldı hiç düşündünüz mü? Abdülkadir Geylani Hazretleri Fethur Rabbani'de bu konuyu şöyle izah ediyor. Vaktiyle Adem Aleyhisselam'ın kalbi cennet sevgisiyle iştigal edip orada ebedi kalma sevdasına düşünce Allah hemen onu oradan ayırdı. Yasak meyveyi yemiş olması bahanesiyle cennetten çıkardı. Yine kalbi Hazreti Havva'ya meylettiğinden onunla ikisini ayırdı ve Adem Aleyhisselam Serendip'te, Havva validemiz de Cidde'de olmak üzere her birini uzak diyarlara attı. Aynı şekilde Yakup Aleyhisselam kalbini oğlu Yusuf Aleyhisselam'a bağladığı için Allah uzun bir müddet onları birbirinden ayırdı. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbi ufak bir meyille Hazreti Ayşe'ye meylettiği için bilinen hadiseler vuku'a geldi. Bühtanlar edildi, iftiralar atıldı. Günlerce onu görmeden yaşadı. Allah'tan başkasını sırf merhamet ve lütuf duygularıyla seversen bu caizdir. Nefislerin sevgisi caizdir. Fakat kalplerin ve özün Allah'tan başkasını sevmesi caiz değildir. Sen yalnız ve münhasıran Allah ile iştigal et. Onun gayrisi ile asla iştigal etme. Ondan başkası ile ünsiyet etme. İnsanları ve diğer varlıkları kalbinden çıkar. Kalbini yalnız onun için boşalt.